Birinci soru. 18. yüzyılın ikinci yarısında Avrupa'da yaşayan sanayi inkılabı önemli gelişmelere neden olmuştur. Sanayileşen devletler kendi endüstrileri için ham madde sağlayabilecekleri ve aynı zamanda yeni ürünleri satabilecekleri ülkeler aramışlardır. Bunun sonucunda eskiden beri ekonomik ilişkileri bulunan siyasi ve askeri açıdan zayıflamış Osmanlı Devleti'ne yönelmişlerdir. Sanayi inkılabını gerçekleştirememiş bu devleti geniş toprakları, nüfus yoğunluğu, sahip olduğu yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla ham madde alanı ve pazar olarak görmüşlerdir. Bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? A şıkkı, sanayi inkılabının etkileri Avrupa'daki ülkeler ile sınırlı kalmıştır. Buna ulaşılamaz çünkü Osmanlı Devleti'nin topraklarının bir kısmı Asya'daydı. Dolayısıyla sanayi inkılabının etkileri Avrupa ile sınırlı kalmamıştır. B şıkkı, Osmanlı Devleti jeopolitik konumu nedeniyle güçlü bir ekonomiye sahip olmuştur. Evet, buna ulaşılabilir. Çünkü bakın geniş toprakları, nüfus yoğunluğu, sahip olduğu yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla ham madde alanı ve pazar olarak görülmüş. Dolayısıyla bu bilgiye ulaşılabilir. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı, Osmanlı ülkesi güçlü devletlerin sömürgecilik faaliyetlerine açık hale gelmiştir. Verilen metinde sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'ne olan etkisinden bahsediliyor. Sömürgecilikten bahsedilmiyor. D şıkkı, sanayi inkılabı Osmanlı'daki ham madde kaynakları sayesinde gerçekleşmiştir. Hayır, bundan da bahsedilmiyor arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru. Balkan Savaşları sonunda Osmanlı Devleti Batı Trakya, Makedonya ve Arnavutluk'u kaybetti. Balkanlardaki Osmanlı hakimiyetinin sona ermesi üzerine burada yaşayan Türkler azınlık durumuna düştüler. Türklerin çeşitli baskılarla karşı karşıya kalmaları nedeniyle Balkanlardan Anadolu'ya doğru büyük göç hareketi gerçekleşti. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisinin Balkan Savaşları'nın bir sonucu olduğu söylenemez? A şıkkı, Osmanlı siyasi haritasının değişmesi. Evet, bakın burada Batı Trakya, Makedonya ve Arnavutluk kaybedildiği için siyasi haritada değişmiştir. Bu söylenebilir. B şıkkı, Balkanlardaki Türk nüfus yoğunluğunun düşmesi. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Batı Trakya, Makedonya ve Arnavutluk'u kaybettiğimiz için Türk nüfus yoğunluğu düştü. Burada yaşayan Türkler Anadolu'ya doğru göç etmek zorunda kaldılar. C şıkkı, Türklerin Balkanlardaki toplumsal konumunun sarsılması. Evet, bu da söylenir. Çünkü burada Türkler azınlık durumuna düşmüşler. D şıkkı, Osmanlı Devleti'nin dış borçlarının azalması. Osmanlı Devleti'nin dış borçlarının azalması Balkan Savaşları'nın bir sonucu olarak söylenemez arkadaşlar. Bununla hiç alakası yoktur. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Mustafa Kemal Bulgaristan'da bulunduğu dönemde operayı ilk kez burada izlemiş, Türklerin sorunlarıyla ilgilenmiş, onların kültürel hayatlarını geliştirmeleri için girişimlerde bulunmuştu. Bulgaristan'da yaşayan Türklerin çıkardığı gazeteleri takip etmiş, Bulgaristan Meclisi'nde yer alan Türk milletvekilleri aracılığıyla politikada etkili olmaya çalışmıştı. Buna göre Mustafa Kemal'in Bulgaristan'daki faaliyetleriyle ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir?
Birinci yargı, sosyo-kültürel hayatı takip etmiştir. Evet, buna ulaşılabilir. Operayı ilk kez burada izlemiş. İkinci ifadeye bakalım. Bulgar ekonomisini geliştirmeye çalışmıştır. Bakın bununla ilgili bir şey yok arkadaşlar. Bunu söyleyemeyiz. Üçüncü ifade, bölgedeki siyasal gelişmelerle ilgilenmiştir. Evet, Bulgaristan Meclisi'nde yer alan Türk milletvekilleri aracılığıyla politikada etkili olmaya çalışmıştır. Evet, bu da söylenebilir. Dördüncü ifade, basın yayın faaliyetleriyle ilgi duymuştur. Evet, Bulgaristan'da yaşayan Türklerin çıkardığı gazeteleri takip etmiştir. Bu da söylenebilir. Bu yargılardan 1, 3 ve 4 söylenebilir. Doğru cevap C şıkkıdır. Dördüncü soru. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheler. Taarruz cepheleri Kafkas ve Kanal cephesi, savunma cepheleri Çanakkale, Irak, Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin, müttefiklerine yardım ettiği cepheler Makedonya, Galiçya. Bu şemaya göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılabilir? A şıkkı hangi devletlerle savaşmıştır? B şıkkı hangi bölgelerde savaşmıştır? C şıkkı hangi cephelerde başarısız olmuştur? D şıkkı hangi devletlere yardım etmiştir? Evet, bu sorulardan B şıkkındaki hangi bölgelerde savaşmıştır sorusunun cevabına ulaşılabilir. Doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru. Çanakkale Zaferi, İtilaf Devletleri'nin savaşı kısa sürede kazanma planlarını suya düşürmüştür. Bu zaferlerle İtilaf Devletleri'nin boğazları ele geçirmesi ve İstanbul'u işgali önlenmiştir. Hindistan'da İngiliz karşıtı gösteriler düzenlenmiş, müttefiklerinden yardım alamayan Rusya'da Bolşevik ihtilali gerçekleşmiş ve yeni yönetim savaştan çekilmiştir. Çanakkale Savaşlarından sonra Bulgaristan, İttifak Devletleri'nin yanında savaşa katılmıştır. Böylece Osmanlı Devleti ile müttefikleri arasında kara bağlantısı kurulmuştur. Bu bilgilere göre sonuçlarından hangilerine Çanakkale Savaşları'nın neden olduğu söylenebilir? 1. Birinci Dünya Savaşı'nın süresinin uzaması. Evet, buna neden olduğu söylenebilir. 2. İtilaf devletlerinin müttefik kaybına uğraması. Bu söylenebilir çünkü Rusya'da Bolşevik ihtilali gerçekleşmiş ve yeni yönetim savaştan çekilmiştir. Üçüncüye bakalım. Osmanlı Devleti'nin savaş dışı kalması. Evet, bunu söylenemez arkadaşlar. Dördüncüye bakalım. İngiltere'nin sömürgelerini kaybetmesi. Bu da söylenemez. Yukarıdaki sonuçlardan 1 ve 2 söylenebilir. Doğru cevap A şıkkıdır. Altıncı soru. Aşağıda İzmir'in işgaline karşı gösterilen tepkilerden bazı örnekler verilmiştir. 23 Mayıs 1919'da Sultanahmet Meydanı'ndaki mitingde Halide Edip Hanım, atalarımızın ruhları önünde eğiliyor, onlara bugünün yeni Türkiye'si adına hitap ediyorum ki silahsız olan bugünkü milletin kalbi de onlarınki gibi yenilmez kudretlidir demiştir. Denizli'deki mitingde konuşan Müftü Ahmet Hulusi Efendi ise elinizde hiçbir silahınız yoksa bile üçer taş alarak düşmanın üzerine atın ve böylece eylemli olarak karşılıkta bulunun diye fetva vermiştir. Buna göre Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Yabancı devletlerden yardım talebinde bulunulmuştur. Hayır, buna ulaşılamaz. 2. Hükümetin alacağı kararlara uyulması gerektiği vurgulanmıştır. Hayır, buna da ulaşılamaz. 3. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde işgaller protesto edilmiştir. Evet, Sultanahmet Meydanı'nda ve Denizli'de görüyorsunuz. Buna ulaşılabilir. 4. Halk her türlü imkansızlığa rağmen mücadeleye çağrılmıştır. Evet. Bakın, elinizde hiçbir silahınız yoksa bile üçer taş alarak düşmanın üzerine atın. Böylece eylemli olarak karşılıkta bulunun dendiği için bu yargıya da ulaşılabilir. 3 ve 4'e ulaşılır. Doğru cevap D şıkkıdır. 7. soru. Mondros Ateşkes Antlaşması şartlarının yerine getirilip getirilmediğini denetleyen İngiliz subay Alfred Rawlinson 9 Temmuz 1919'da Mustafa Kemal Paşa ile Erzurum'da bir görüşme yapmıştır. Bu görüşmede Erzurum Kongresi'nin toplanması fikrinden vazgeçilmezse kuvvet kullanılarak buna engel olunacağı tehdidinde bulunmuştur. Mustafa Kemal Paşa ise kongrenin muhakkak toplanacağını, milletin buna karar verdiğini, İngiltere hükümetinin ve Rawlinson'dan müsaade istemediğini, Türk milletinin mecburi ve zaruri olarak kuvvete kuvvetle karşı koyarak milletin kararını yerine getireceğini, ne pahasına olursa olsun kongrenin toplanacağını kesin olarak belirtmiştir. Erzurum Kongresi öncesi yaşanan bu gelişmelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı, İtilaf devletleri Türk milletinin örgütlenmesinin önüne geçmek istemiştir. Evet, bu kesinlikle söylenebilir. Bakın, kongrenin toplanması fikrinden vazgeçilmesi söyleniyor. B şıkkı, Mustafa Kemal Paşa baskı ve zorlamalara karşı kararlılık göstermiştir. Evet, bakın Mustafa Kemal Paşa kongrenin muhakkak toplanacağını, milletin buna karar verdiğini söylemiştir. C şıkkı, Anadolu'daki direniş hareketi İngiliz hükümetinin tehditleriyle engellenmiştir. Bu söylenemez. Arkadaşlar, direniş hareketi engellenememiştir. D şıkkı, kongrenin toplanma kararı millet iradesine dayandırılmıştır. Evet, bakın milletin kararını yerine getireceği ne pahasına olursa olsun kongrenin toplanacağı kesin olarak belirtilmiştir. Evet, bu da söylenebilir. Doğru cevap C şıkkıdır. 8. soru, Sakarya Zaferi 10-24 Temmuz 1921. Türk ordusu Kütahya-Eskişehir Muharebesi sonrasında Sakarya Nehri'nin doğusuna çekildi. 5 Ağustos 1921 Meclis Mustafa Kemal'i başkomutan olarak görevlendirdi. Bu yetkiyle Mustafa Kemal Paşa 3 aylık süre içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin askeri yetkilerini kullanabilecekti. 23 Ağustos 1921 Yunan kuvvetleri Ankara yönüne doğru taarruza geçti. Yunan kuvvetleri taarruzda başarılı olamayınca bulunduğu hatlarda kalmaya karar verdi. 10 Eylül 1921 Türk ordusu karşı taarruz başlattı. 13 Eylül 1921 13 Eylül'e kadar Sakarya Nehri'nin doğusunda tek Yunan askeri kalmadı. 22 gün süren Sakarya Meydan Muharebesi Türk'ün zaferiyle sonuçlandı. Bu tabloya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A şıkkı, Türk ordusu önce savunma daha sonra saldırı durumuna geçmiştir. Evet. Önce bakın 10-24 Temmuz 1921'de Sakarya Nehri'nin doğusuna çekildi. Bu savunma. Daha sonra da 10 Eylül'den itibaren karşı taarruzu başlatıyor. Bu doğrudur.
B şıkkı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal Paşa'ya olağanüstü yetkiler vermiştir. Evet, 3 aylık süre içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin askeri yetkilerini kullanabilecekti. Başkomutan olarak görevlendirildi. Bu da söylenebilir. C şıkkı, Sakarya Savaşı Yunan ordusunun saldırısıyla başlamıştır. Evet, bu da söylenebilir arkadaşlar. D şıkkı, Türk ordusu silah ve cephane bakımından Yunan ordusundan üstündür. Bu söylenemez. Doğru cevap D şıkkıdır. 9. soru. Atatürk eğitim politikası konusunda şunları söylemiştir. En önemli ve verimli vazifelerimiz milli eğitim işleridir. Milli eğitim işlerinde kesinlikle zafere ulaşmak lazımdır. Bir milletin gerçek kurtuluşu ancak bu şekilde olur. Bu zaferin sağlanması için hepimizin tek vücut ve tek düşünce olarak esaslı bir program üzerinde çalışması lazımdır. Bence bu programın iki esaslı noktası vardır. Sosyal hayatımızın ihtiyaçlarına ve çağın gereklerine uygun olması. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi Atatürk'ün bu görüşleri ile çelişmektedir? A şıkkı, eğitim sistemi dışa kapalı olarak düzenlenmelidir. Bu ifade Atatürk'ün görüşleriyle çelişmektedir. Doğru cevap A şıkkı olacak. B şıkkı, bağımsız ve özgür bir toplum için eğitim vazgeçilmezdir. Bu görüş çelişmiyor arkadaşlar. C şıkkı, eğitim programları toplumun gereksinimlerini dikkate almalıdır. Evet, bu da çelişmiyor. D şıkkı, çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmanın yolu eğitimde aranmalıdır. Bu da Atatürk'ün düşünceleriyle çelişmiyor. Doğru cevap A şıkkıdır. 10. soru. Mustafa Kemal Paşa Tekalifi Milliye emirlerini yayınlama gerekçesini şu şekilde açıklamıştır. Harp yalnız iki ordunun değil, iki milletin bütün varlıklarıyla ve ellerindeki her şeyle, bütün elde tutulur tutulmaz güçleriyle birbirleriyle karşı karşıya gelmesi ve birbirleriyle vuruşması demektir. Milletin her ferdi yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, evinde, tarlasında bulunan herkes silahla vuruşan savaşçı gibi kendine ödev almış hissederek bütün varlığını mücadeleye verecekti. Bu gerekçeye göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? A şıkkı, savaşların sonucunu tarafların silah ve cephane miktarı belirler. Bu yapılamaz arkadaşlar. B şıkkı, savaşların kazanılmasında cephe gerisindeki çabalar da önemlidir. Evet, bu yapılabilir. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı, mücadele konusunda milli iradenin kararı esas alınmalıdır. Evet, bu da yapılamaz. D şıkkı, bölgesel direnişler zafere ulaşmada etkin bir yöntemdir. Bu da yapılamaz. Doğru cevap B şıkkıdır.